Merhaba yeğenlerim. Ne yapıyorsunuz? Yeğenler bugün yine bir delilik yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Dondurucu cardio. Aa, ip almayı unuttum evden ya. Neyse gider alırım onu. Ben Kocaeli'ndeyim. Burada da bir tane saha var. Dedim ben bir çıkayım biraz spor yapayım. Bugün bir cardio günü. Yanımda bir tane de top var. Biraz da top oynarım. İki tane yeni item, item satın aldım marketten. Birisi çok iyi, mükemmel bir şey. Çok hoşuma gitti bu. Diğeri de ip. Şimdi size o itemi, yeni itemi göstereceğim. Evet yeğenlerim, size yeni itemi gösteriyorum. Tada! Artık videoları çekmek için bir yere sabitlememe gerek kalmayacak. Tripod var artık. Ha yeğenlerim. Bir açtığımızı bir atışalım. Bir şey neydi bu? Yeşil elma. Yeşil erik. Yeşil değil lan bu, kırmızı. Hı hı. Güzel değil. Bunu daha beklemesi lazım ya. Kuru lan bu. Önce ısınmamız lazım çünkü hava çok soğuk. Elma bu da sonra.
And I ain't stopping, no, I ain't stopping, homie, regardless, uh-huh. And I ain't stopping, no, I ain't stopping, I'm just getting started, let's go. My skin is pale, but I'm a black sheep.
Bir cisim yaklaşıyor efendim. Toksik Apo geliyor. Soğuk mu?
Ya sıcak hava ya. Allah Allah.
Sıcak ya. Isınınca geçiyor.
Oyunu cidden ha. Soğuk hissetmiyorum şu an.
Ha?
Şu anda soğuk hiç hissetmiyorum. Soğuk oldum ya. Şu üst tarafım gram soğukluk hissetmiyorum.
Al bacakların.
Bacaklarım bir tık var ama dayanamıyorum.
Ellerin. Ha? Eldiven lazım bana ya.
Riding through the city, Satan in the backseat. Hey yo, that's me, I run it like a track meet, a rap fiend. I set the bar high like an athlete.
Hayır eee be.
Emaneti getirdin demek ha.
Emanet olan İstanbul'u getirdim.
Öyle. Kayıttayız bu arada.
Step in the booth and Zach gon' drop that eight oh eight. Cause the vibe is dope and the beat is cracking, now it's getting laced. I'm sharp
Yeğenlerim bu benim kuzen ya. Toksik Apo diyorum ben ona.
as a razor blade, I can blow your mind like J F K.
I do what I want, you ain't gonna box me in like David Blaine. We get it poppin', homie, day and night. Got the party jumping, about to break the ice. Stay up on my grind, that's my way of life. I got tunnel vision, I'ma chase that ray of light.
Türkiye. Şimdi biraz ip atlayalım. Ama önce burayı bir temizleyelim.
Stay up on my grind, that's my way of life.
Yapacağım.
Şimdi yenderim. Yapacağım koşu şu. İki tur normal yürüyeceğim. Sonra iki tur orta hız. İki tur bir üst kademe. Sonra da koşabildiğim kadar hızlı bir şekilde koşacağım. Tabi düşmezsem bu da. Çünkü yerler koş.
I stay fly without a travel visa. I stay high, smoking on that gasolina. And when a Filipina tells me malakita, I put two and two together like a ballerina. This
Soğukta yerler mahvoluyor.
Gol gol gol.
music is more than a paycheck. No money in the bank cause I make sense. I put in work till I'm brain dead. I spit a fast flow like a breakneck, and the crowd goes wild. A F, mayhem. We get it poppin', homie, day and night. Day and night. Got the party jumping, about to break the ice. Stay up on my grind, that's my way of life. I got tunnel vision, I'ma chase that ray of light. Stay up on my grind, that's my way of life.
I got tunnel vision, I'ma chase that ray of light. We the first to get it poppin'. Gotta keep the party rockin'.
Yeğenlerim size bir etrafı göstereyim. <laughs> Oğlum düşüyordum ya.
Uy. Ya. Ya kaydetme ya. Kaydetme onu. Ya abi yok. Ya bak ayağımla geçireceksin bana.
Apo enough mı?
Ha.
Bence enough, yoruldum. Hava şu an kaç derece? Eksi üç müydü? Eksi iki miydi?
Yaksın işte, ben hissetmiyorum.
Eksi üç. Şuralar yandı. Şimdi eve gider. Ne yaparız?
Ne yaparız?
Portakal suyu.
Bence kas.
Eve gidip portakal suyu sıkalım. Evde görüşürüz yeğenlerim. Şimdi Apo'nun şınav çekişini izleyeceksiniz. Bas ulan! Bas ulan, ben sana böyle mi öğrettim? Tam in. Tam in oğlum.
Bekle.
Apo'ya şınav çekmeyi öğreteceğim. Yani çok zor bir şey değil aslında ama. Bak şu. Yap.
Ben kalkamıyorum öyle ama.
Yap, kalkarsın, dene.
Olmuyor.
Olur olur.
Çok zor.
Çok basit.
Ben çok ağırım o yüzden.
Ben çok ağırım o yüzden diyor. Hadi lan oradan.
Evet.
Ben çok hafifim ya sanki. Bende hala bir tane elma var.
Aa, ayıp edersin bak. Aha çürük.
Oğlum buraya ne olmuş lan? Çürükler daha güzel olur oğlum.
Çürük verdi. Erkek adam çürük elma yer.
Yiyenlerim, her sabah bir tane elma yerim ben. Elma dinç tutar adamı.
Bu önemli şey yapıyorum.
Hadi yiyenler onu gösterelim. Şimdi yiyenler size çok güzel bir şey göstereceğim. Spor yaparken dışarıda su ihtiyacımı oradan karşılıyorum. Ama sadece buradayken. Abo elmamı tutar mısın rica etsem?
Hmm, yürü bebeğim.
Bakın.
Kocaeli Belediyesi'nin mükemmel çeşmesi. Ah hayır.
Aa aya. Çok soğuk. <laughs> Çok soğuk. Dondum. Bre, elmamı bre. Haydi.
Ah, içim içime girdi.
İçin içine mi girdi?
Evet.
Adam, adamın içi içine girmiş.
Oh, gel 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 şurada yapalım mı? Şuranın altına geçeyim, şapkamızı kapat.
Hadi.
Hadi.
Sen yap, ben seni çekeyim.
Tamam.
Bakın şimdi ne yapacağız.
Tek kardeşim benim.
<laughs> Aa, V S çıktı lan orada. Sakin gençler, kavga etmenize gerek yok.
Hep senin için Kayra abi. Senin için kavga ediyorlar.
Hodri meydan. Anam.
Yenir yenir. O elma bir buçuk T L. İyi gittik ya.
Elmam düştü. Moralim çok bozuk.
Kayra abi içinden gelen bir şey var.
Neden?
Temizlemiş çünkü.
<laughs> Belki de hiç yağmamış. Nereden biliyorsun?
Niye temizliyor?
E bu da temiz. Bunların hepsi niye temiz lan? Ayaklarım dondu dondu. Ne bağırıyorsunuz ya? Köpke.
Kaplana benziyor lan bu köpek. Evet yeğenlerim, kapıda kaldık. Çünkü Apo anahtarı almadı.
Evet, şimdi mükemmel operasyonumuzu yapmalıyız.
En azından giriş taktiğimiz var. Mini dızcılar.
Evet, sen bir çek bakayım onu.
Ben bir onu çekeyim. <laughs> Sakin, sakin ol, düşme. Bırak. Ayağını havaya kaldırma bak, sürü. Bakın şimdi size taktiği göstereceğim. Bu bizim ev oluyor. Tut bunu bir. Gir Apo.
Oh! Düşmezsem iyi ya.
Evet, bu boru kırıkmış. Girdin mi?
Girdim abi. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Misafir kabul ediyor musunuz ya?
Buyurun. Ya ya tabii biz misafir arada bir biziz ya. Gel.
Yo, teşekkür ediyorum ya.
Ya gel ya.
Bari girelim madem çok ısrar ettiniz.
Tabii ya. Sen, sen gelmezsen nasıl yapacağız ya? Gidelim.
<laughs>